Şanlıurfa Eyyübiye ilçesinde yer alan Millet Bahçesi'ndeki bir ağaç kimliği belirsiz kişiler tarafından ateşe verildi. O anlar güvenlik kameralarına yansıdı.
Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde yer alan Millet Bahçesi'nde kimliği belirsiz kişiler tarafından banklar kırıldı, bir ağaç ise ateşe verildi.
A bu çocuk. Aha. Bak görürsen mi? Yakan budur.
Alacak.
Yaktı.
Yaktı.
Akşam saatlerinde yaşanan olay Millet Bahçesi'nde paniğe neden oldu.
Çocuk. Aha. A bu çocuk. A bu çocuk. Aha. Bak görürsen mi? Yakan budur.
Eyyübiye Belediyesi tarafından yaptırılan ve daha birkaç ay önce açılışı gerçekleştirilen alanda böyle olayların yaşanması vatandaşlar tarafından tepkiyle karşılandı.
A bu çocuk. A bu çocuk. Aha. Bak görürsen mi? Yakan budur.
Millet Bahçesi'nde ağacın ateşe verilme anlarının güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı.
Kişi mavi gömlekli, bak buradaydı. Bu bu çocuk. A. A bu çocuk. A bu çocuk.
Görüntüleri Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş sosyal medya hesabından paylaştı. Başkan Kuş, ağaç yakan, bank kıran arkadaşlarımız hakkında suç duyurusunda bulunduk dedi.
Buradaydı. Bu bu çocuk. A. A bu çocuk. A bu çocuk. Aha. Bak görürsen mi? Yakan budur.
Alacak.
Yaktı.
Yaktı.
Bak yakan kişi mavi gömlekli, bak buradaydı. Bu.